Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Krups kahve makinemiz de e, calc ışığı yanıyor. Bu calc ışığını e, nasıl götürebiliriz diye bu videoyu çekiyorum. Öncelikle makine açtığınızda direkt calc ışığı yanıyorsa bu calc demek yani kireç temizliği yapın uyarısıdır. E, bu ışığı nasıl götürebilirsiniz diye bu videoyu çekiyorum. Öncelikle e, makinede açıkken su deposunu çıkarıyoruz. Su deposunun üzerinde, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Heh. Şurada deponun üzerinde calc yazıyor. Yani şurada bir tane çizgi var. Bu çizgiye kadar temiz su dolduruyorsunuz. Üzerine e, yarım e, fincan kireç çözücü döküyorsunuz. Yani bu su full dolu olmayacak. Şu calc yazan işarete kadar olacak. Siz bunu full doldurursanız makine suyu bitirmediği için e, calc işlemini tamamlamayacaktır. E, buraya kadar suyla e, kireç çözücü koyuyoruz. Depoyu yerine takıyoruz. Makinenin altına şöyle geniş bir kap koyuyoruz. İki çeşmesi de içinde, süt köpürtmesi ve musluğu. Ondan sonra şuradaki tuşa basıyoruz. Bu tuşa bastığımızda atık haznesinin ışığını yakacaktır. Atık haznesini çıkartıp geri yerine takıyoruz. Bir daha basıyoruz. Olur da eğer deponun ışığını yakarsa depoyu bir kere kaldırıp geri yerine takıyoruz. Tekrar basıyoruz bu ışığa. Bu ışığa bastıktan sonra makine e, calc yani kireç temizliği için devreye girecektir. Kesik kesik böyle suyu e, vermeye başlayacaktır. Su deposu ışığı yanana kadar makine bu şekilde kesik kesik suyu verip verip e, duracak. Ondan sonra su deposu ışığı yandığı zaman tekrar calc yazan yere kadar su dolduruyoruz. Depoyu yerine oturtturup tekrar bu düğmeye basıyoruz. Bu işlem bu şekilde geçtikten sonra makine calc ışığını söndürüyor. Ee, yani suyu fazla koyarsanız makine calc ışığını söndürmeyecektir. Ee, sadece calc yazan yere kadar, yani e, bir kere kireç çözücüyle beraber su koyacaksınız. Ondan sonra temiz su koyacaksınız. Yani ikinci koyduğunuz su temiz olacak. Dediğim gibi e, kireç çözücüyle suyu calc yerine kadar koyuyoruz.
Buraya basıyoruz. Atık haznesinin ışığını yakıyor. Atık haznesinin e, kabını çıkartıp tekrar takıyoruz. Tekrar basıyoruz bu düğmeyi. Olur da eğer deponun ışığını yakarsa depoyu yerinden çıkartıp tekrar takıyoruz. Bir daha basıyoruz. Makine temizliğe başlıyor. Depodaki suyu bitir, bitirince ikinci kez temiz su koyuyoruz. Bu sefer kireç çözücü falan koymuyoruz. Ondan sonra tekrar bastık ve işlem bitti. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanala abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın.